Selam dostlar, hoş geldiniz. Hafta sonu, hafta sonu güzel haberler. Neler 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 bir bilseniz. Karşımızda ne var? Evet, ödül diyor, total diyor, kazanmışsın kardeş falan diyor. Yok öyle çok heveslenmeyin. Daha bir para eden bir şey mi değil mi bunu bilmiyoruz. Glacier diye bir proje vardı. Biz zamanında katılmıştık. Biz Phase yani aşama 1'den değil aşama 2'den girmiştik. Ben de işte videoyu çekeli 5-6 ay olmuştu. Hatta bu ne diyen dostlar için de hemen ben de kanalda aradım. Çıkıyor zaten. Siz de bir bakarsınız. Glacier yanlış mı oldu? Glace böyle bir şey miydi? Ya arkadaşım, YouTube'cum, canım kardeşim nasıl yazılıyor bu Glacier? Gla Ha, Gla G R. Oğlum artık YouTube bu kadar zeki ol lan bir harf hatadan dolayı. Neyse. Burada işte Layer 2 projesi falan filan airdrop garantili vesaire yazmıştım. Bunun da ne zaman çekmişiz? 5 ay diyor. İşte siz onu biraz daha zaman ekleyin, 6 ay falan olmuştur büyük ihtimalle. İlk videosunu çekmiştim. Orada da anlatmıştım yapılacaklar ve karşılığında bize ödül vereceklerdi. O ödülle ilgili şu ekranı zaten yayınlamışlar. Ben size bunun linkini koyarım. Gider bakarsınız. Hatta ilk videodan ki linke tıklarsanız bu sayfaya atıyor sizi. Cüzdanınızı şöyle yukarıdan bağladığınızda ne kadar hak ettiyseniz onu görebiliyorsunuz dostlar. Şimdi peki ne olmuş dersiniz bu projeyle ilgili? Bu projeyle ilgili arkadaşlar hemen Twitter'larını açalım. Twitter'larından göstereyim. Bunlar Glacier Point System diye bir şey getirmişler. Artık kriptonun gittiği yeri aşağı yukarı çözdünüz. Projeler artık puan toplatacaklar. Bu testnet de olsa, gerçek para da olsa amelasyonu sevdiler. İnsanları böyle uğraştırmayı sevdiler. Yani biz ve bizim gibi fakir ülkeler milyonlarca insan olduğu için dolayısıyla adamlar ister istemez sizi beni amele gibi, işçi gibi kullanıyorlar. Birçoğundan hani bu kadar kullanılmamızın karşılığında bir şey alamayacağız, o net. Ama alabildiklerimizden de almaya çalışacağız. Yani şu an kriptoda airdrop kovalamanın yöntemi bu. Ha ne oluyor? Tabii ki gelmiyor mu? Geliyor, akıyor, doluyor, bir şeyler geliyor. Onda bir sıkıntı yok ama eskiden basitti bu işler. İşte 5 ay önce çektiğim videoya bakın. Yaptığımız iki işlem vardı ve karşılığında gördüğünüz gibi şunu almıştık. Gerçi bu proje özelinde konuşmayacağım. Şimdi bu point sistemi dediğim şey de çok zor bir şey değil ama herkes de artık bir puanlama sistemi, işte şu görevleri yap falan filan kafasına dönmeye başladı. O yüzden yapacak bir şey yok. Zaten ilk aşamasında, daha doğrusu ikinci aşamasında girdiğimizde şunları topladık. Madem bu kadarını yaptık, devamını da yapalım dostlar. Ha şu an girebilir misiniz? Girersiniz. Şu an hani yeni izliyorsanız, daha öncesini yapmadıysanız bir önemi yok. Sonuçta bu herkese açılmış bir puan sistemi. Biz ilk etaptan girip bu kadar aldık. İşte puanlama sisteminden sonra da Alacağımız bu adamların tokenleri olacak. Tabii ki daha piyasaya vesaireye çıkmadı. Bir şeyi yok. Şu an biz hem test ediyoruz hem airdrop, işte airdroplarını kovalıyoruz dostlar. Okey, gelin peki ne yapacağız? Asıl şu anki işte sistem, puan sistemi dediği yer burası. İşte X-Layer, işte biliyorsunuz zaten bizim kullandığımız, daha bir gün önce videosunu çekmiştim. İşte Babylon, Celestia, BNB Chain, bunların ağlarında çalışıyor bu proje. Dolayısıyla arkasında işte destekçimiz falan filan diyorlar. Tabii ki destek derken para falan değil ama ağlardan destek almışlar. Birlikte çalışıyorlar. Tabii bu projelerin hepsi iyi proje. Babylon'u biliyoruz zaten. Celestia'yı da artık duymayan, BNB'yi falan geçelim. Bunların hepsi duyulmuş projeler. Bu ekosistemlerde çalışıyor olması güzel bir şey. Şimdi gelelim aşağı. Şurada aslında doküman var bakın. Benim anlatmamdan ziyade dediğim gibi anlamıyorsanız şuraya tıkladığınızda, nerede hatta ben o dokümanı açmıştım. Neredesin lan? Ha, burada. Evet, kendim de şöyle bir göz gezdirdim. Burada da detaylı anlatmışlar. Ne yapacaksınız, nasıl yapabilirsiniz vesaire falan filan. Bütün hepsi yazıyor. Okumak isteyen arkadaşlara burada görselle de koymuşlar. Ama ben şimdi size anlatacağım zaten. Benden anlamıyorsanız dediğim gibi şuraya tıklayıp kendiniz de gidip bakabilirsiniz. Zaten aşağıya indiğinizde burada çok basit görevler var. Birinci görevde ne diyor arkadaşlar? İşte şurada sizde bir link olacak. Tabii ki şu an ben yaptığım için o link gözükmüyor ama ben orayı açacağım birazdan. Orada data oluştur, işte NFT mint diyor, ona 100 puan veriyor. Galaxy'de bir amelasyon görevi koymuşlar. Onu yap diyor, 100 puan diyor. Ben ikisini de yaptım. Şöyle aşağı indiğinizde de 200 puan geldi bana. Biraz gecikmeli geliyor. 3-4 saat sonra geldi bu puanlar falan. Yine klasik arkadaş davet edersen 50 puan diyor. Burada da onları yazmışlar. Şu iki kutuda onu gösteriyor. Ama zaten davet etmek ayrı bir şey. Bir de davet ettiklerinizin geçerli olması ayrı bir şey. Yani davet ettiğiniz insanlar da bu iki görevi tamamlamalı ki siz bir puan karşılığında kazanabilirsiniz. Yani sadece bu linke tıklayıp gelmesiyle bir puan kazanmıyorsunuz. Burada da yine sorular sormuşlar, cevapları var. Bakmak isteyen arkadaş araştırabilir, devamıyla ilgili bilgileri site üzerinde var, bir sürü bilgi arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız, ben onu anlatayım hemen. Şu Launch App dediği ayar arkadaşlar, bende açılmış hali şu. Glacier Playground diye bir şey. Zaten ilk videoda da biz bunu yapmıştık. Burayı test etmiştik. Burada yapmanızı istediği şey şu arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Yukarıdan cüzdanı bağlıyorsunuz. Bir MetaMask'ınızı bağlıyorsunuz. Daha sonra tabii ben o testnette de bir sürü yaptım. Bunları oluşturmuştum. Şimdi sizinle birlikte yeniden oluşturayım. Yani bunları bu testnette yapmıyorum. Şimdi geldim. Siz de geldiniz. Belki sizde hiç bunların hiçbiri yoktur. Siz ilk videoyu izlediyseniz sizde de burada bir şeyler yapılmıştır zaten. Sizin tekrar yapmanıza gerek yok. Ama ilk defa yapıyorsanız da ilk defa yapan insanlara anlatalım. Şu Create News şeye bastığınızda burada diyor ki bir isim ver diyor. Tamam, ne verelim? Okey. Kripto Escobar. Kaç tane Kripto Escobar oldu? Neyse. Allah'ın hadi bu da Kripto Escobar 1 olsun.
Diyorum, isim veriyorum. MetaMask'tan bir onay istiyor benden. Bunların karşılığında bir ücret ya da bir fee almıyor. İmza atıyorsunuz, geçiyorsunuz. Bakın şimdi Crypto Escobar 1 geldi buraya. Yeni açtığım şey. Ne yapıyorsunuz? Bunun içinde de bu sefer dataset oluştur kardeş diyorsunuz. Ona da bir isim ver diyor. Buna da aynısını verebilirim. Sorun değil. Diyorum ki bunu da onayla bebişim diyorum. Onu da onaylıyor. Gördüğünüz gibi bitti mi işleminiz, bitmedi. Bir de bunun içinde bir doküman daha oluşturmanız lazım. Ona da yine bir isim veriyorsunuz. Name veriyorsunuz. Buraları hepsini sallayabilirsiniz. Bir önemi yok. Bunları falan istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Yine OK'ye basıyorsunuz. <clears throat> Yine imzanızı gönderiyorsunuz. Daha sonra artık en son bu da oluşmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi bunları bitirdiniz. Sonra bakın şurada Mint NFT diye bir buton var. Zaten görevi de göstereyim. App'i aç diyor, datasetleri oluştur diyor, sonra NFT mintle diyor. Zaten o zaman 100 puan alabiliyorsunuz. Bunları yapmakla değil. Geliyorsunuz, şurada Mint NFT kısmı var. Buna bir kere tıkladığınızda sizi zaten NFT Mint sitesi diye bir siteye atıyor. Burada yukarıda cüzdanınızı bağlıyorsunuz ve tata ne olmuş dersiniz. Sadece Xlayer mainnet ile bu NFT'yi mintleyebiliyorsunuz. Geldik mi kuru fasulye ve faydalarına? Xlayer neydi derseniz, daha 2 gün önce şunu bir test edelim mainnet'te dediğim proje. Artık hani eliniz mahkum, Xlayer ağını kurup oraya bir şeyler atmak zorundasınız. Yani burada anlattım zaten, yine anlatmayacağım. Dolayısıyla buradaki o NFT'yi de mintlemek için Xlayer ağını, gerçi fee alıyor muydu onu tam emin değilim. Yani siz bir yine o Xlayer'a para atmadan önce buraya gelin. Bu ağı seçin. Şuradan NFT mint'e basın. Bir fee aldığı ile ilgili yani şu an ben öğlen yaptım çünkü bunu hatırlamıyorum. Belki de sade bir imzayla veriyordur. İlla Xlayer'ın içine para atmanıza yani bir şey göndermenize gerek kalmayabilir. Ne yapacaksınız peki? Para atmanız gerekirse de dediğim gibi videoyu zaten çektim, oradan bakarsınız. Şimdi Mint NFT'ye basıyorsunuz. Diyor ki buradan kardeş bir koleksiyonunu seç diyor. Tabii ben bunu aldım aslında. Bir daha vermez büyük ihtimalle ama ne açtık biz en son? Crypto Escobar 1, Crypto Escobar 1 ve Crypto Escobar 1. Bu üçünü arka arkaya seçiyorum. Biliyorsunuz öyle yaratmıştım burada hepsini Crypto Escobar 1 diye. Seçiyorum, Mint'e basıyorum. Tabii bende tetiklenmiyor gördüğünüz gibi. Ben gündüz bunu yaptım zaten. Büyük ihtimalle herkese birer tane veriyorlardır. Mint şu an çalışmıyor. Şunu falan seçsek, buraları almaya çalışsak. Network. Ha, şunu da söyleyeyim yalnız. Belki de şu an bug'lıdır. Ben gündüz de yaparken en azından bunları seçiyordum. Ama şu network error'ı vermiyordu. Mint'e basıyordum, cüzdandan onay veriyordum, sonra hata veriyordu. Yani en az bir 10-12 yani hatta 15 kere falan rahat denemişimdir dostlar. Alana kadar deneyin. Yani şu an hatalı çalışıyor sistemleri. Fakat bu sefer ben de direkt bunu seçerken network error veriyor. Gördüğünüz gibi hemen direkt veriyor.
Onun nedeni belki ben mint dediğim içindir. Bir kere aldığım içindir. Ona bir şey diyemiyorum. Ama bu hatayı şu an sizde de verecekse eğer, veriyorsa yaparken bunu işte 3 saat sonra 5 saat sonra tekrar ve tekrar deneyin, düzeltirler büyük ihtimalle. Şu an ben de mint'e bastığımda MetaMask tetikleniyordu ve ben gidip mintleyebilmiştim. Şu an için dediğim gibi size bunu gösteremiyorum. Tekrar deneyeyim bir daha ama yok. Şu an olmuyor. Gelip sadece şu NFT'yi de mintliyorsunuz. Daha sonra zaten arkadaşlar aradan bir 5-10 dakika sonra şuradaki o 100 puanı yanında da complete dönüyor. Burası tamamlandı diyor zaten. Sonra şuraya da o puanınız ekleniyor. Gelin ikinci görev neymiş onu da yapalım hazır videodayken. Galxe görevi. Onu da yine buradan tıklayamıyorum ama ben yanında açmıştım. Şu bunların Galxe sayfası işte Glacier Network diye zaten Point System diye burada bir tane görevleri var. 100 puan verdikleri. Bunun içine girdiğinizde ne var? Klasik işte Twitter'ı takip et, onu takip et, Telegram'lara katıl, Discord'a git, şu Space User ol. Zaten onu artık söylememe gerek var mı? Her videoda söylüyorum. Takip ederseniz zaten şu otomatik onaylanıyor bu görev arkadaşlar. Sonra şu OAT'ı alıyorsunuz. Bunu da yaptığınızda şuradan claim'e bastığınızda burada gasless diyor. Yani herhangi bir fee ücreti almıyormuş. Sonra burası da onaylanmış oluyor. Zaten şimdilik bu iki görev var. Buraya yarın öbür gün yeni görevler eklerlerse, çünkü bu puan sistemi demiş, büyük ihtimalle yeni görevler gelebilir buraya, eklenebilir. Siz de gördükçe bana haber edersiniz. Ben çünkü her şeyi takip edemiyorum. Bunu bir sık kullanılanlar listenize ekleyin. Dursun, arada bir bakın yeni görev gelmiş mi diye. Davet ederseniz birilerini, işte arkadaşlarınızı falan 50 puan alabiliyorsunuz. Bunu kendi MetaMask hesabınızda fake yapmak isterseniz yaparsınız isteseniz. Davetle ilgili vakti olan insanlar kendine bir sürü referans kasabilir. Öyle de bir yöntem izleyebilirsiniz daha fazla puan almak için. Bu puanlar sonunda yine şuradaki olduğu gibi bir tokene dönüşecektir zaten. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bu testnetle ilgili yapılacak şeyler. Davetle ilgili şey koyarız yine Telegram kanalına. Ben yine bu videonun altına kendi referans linkimi atarım. Siz de oradan giderseniz şimdiden teşekkür ederim. Siz de davet linklerinizi paylaşın diye biliyorsunuz. Telegram'da bizim kanallarımız var. İşte şurada ref link paylaşım diyor. Burada biz katıldığımız projeler için davet kısmını açıyoruz. Gelen arkadaşlar buralara işte davet linklerini atabiliyorlar. Siz de bu kanallara gelebilirsiniz. Hazır buraları gösterirken de zaten şöyle yapayım. Telegram'da 3 tane kanalım var. Bunu defaatle söylüyorum. Ara ara duyuyorum başka yerlerde böyle Kripto Escobar kanalları açanlar da oluyor vesaire. Oralarda işte tokatlayacaklar dostlar size, haberiniz olsun ama ben şimdiden tekrar bu videoda da söyleyeyim. Bir tane kripto alt tire bakın alt tire Escobar diye o şu duyuru kanalının Telegram'ı. Bu duyuru kanalının Telegram'ı bu arkadaşlar. Zaten bunlar videonun altında var ama burada da uzun uzun anlatayım da kimse tokatlanmasın diye.
Sohbet kanalımız var bir de. Orada chatte işte sürekli birbirimizle haberleştiğimiz. Onun adresi sohbet kripto Escobar. Başta sohbet yazıyorsunuz. Kripto Escobar. Bir de bu referans link dediğim, yani şu kanal referans link dediğim, o da ne arkadaşlar? Kripto Escobar link. Sonu da link. Buna gelirseniz dediğim gibi bu 3 tane kanal dışında siz başka yerlere çağırmışlarsa, Kripto Escobar Hoca Üstad şunu dedi buraya gelin falan diyen varsa geçmiş olsun. Ben kimseyi bir kanala çağırmam. Zaten olanları videolarda anlatıyorum. Oralara giderseniz yakında sizi tokatlarlar arkadaşlar, aklınızda olsun. Burada da dediğim gibi şu referans kanalında bu Glacier'le ilgili bir alan oluştururuz yarın. Siz de gelip kendi linkinizi arkadaşlar, şu linkinizi oradan atabilirsiniz. Çünkü bunları YouTube'dan falan attığınızda otomatik siliyor. Benlik bir şey yok. İşte cüzdan atıyorsunuz siliyor. Bir de garip bir hizmeti var YouTube'un. <laughs> Nasıl bir hizmetse. Bazı adamlar herhalde premium olduğu için torpilli midir nedir? Onlar attığı zaman <laughs> şey yapmıyor. Yani arada ben görüyorum bazılarınkini engellemiş, bazılarınkini salmış falan. Kafasına göre bir YouTube o konuda bir algoritmik bir sıkıntısı var galiba, anlamış değilim. O yüzden hani şu tekrar gösteriyorum. Hani bu referans kanalı çok daha ideal kullanımı, siz de gelip oraya atarsınız. Bununla ilgili başka anlatacağım neyi var derseniz, ha Discord'larını göstermedim ama göstermeme gerek var mı? Zaten işte katılırsınız mecbur görevi de yapmak için. Burada işte aklınıza başka soru takılırsa Türk kanalı var ya da bakın ticket oluşturma yeri var. Gelip adminlerine falan yazarsınız. Benim yaptığımın dışında hala hata alıyorsanız bunu bana sormayın. Gördüğünüz gibi bende de cevabı yok. Gelin buradan adminlerine falan sorun dostlar. Şunu göstermedim. Bunu genelde bu videonun başında gösteririm ama bunların mesela aldıkları yatırım 3 milyon dolara yakın bir yatırım almışlar işte şu firmalardan. Gerçi aralarında çok tanıdık bir şey göremedim ama herhalde bu Gate.io'nun, o borsanın kendi şeyi. Gerisini bilmiyorum açıkçası. Ben de ilk defa görüyorum bunları ama BNB ile falan bayağı ortaklaşa çalışıyorlar. Bu da zaten neydi bu? Galk sesiydi. Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı. Birazdan da hani bu videoyu ben öğlen atacağım. Öğlen 12'de. Akşam 5'te de Eigen'ın biliyorsunuz şeyi geldi. Airdrop'u geldi. Onunla ilgili de aslında hızlı hızlı bilgileri almak istiyorsanız arkadaşlar hazır bu video bitmeden onu da göstereyim. Kripto Escobar 0. Benim Twitter adresim, başka bir adresim yok. Aktif kullandığım burası var sadece. Gelip buradan da size zahmet bir takip ederseniz, şu sayıları arttırırsak işimize yarar. Şöyle bir beğen, bir tweet atarsanız işimize yarar. Yorum yazarsanız işimize yarar. Bunlar yarın öbür gün bize ekmek olarak döner. Yani bu grubu da etkiler. Hani projeler bize ulaşmaya başladıkça gruba da katkısı olacak işler bunlar. Aklınızda olsun, yapmak isteyen arkadaşlara söylüyorum. Gelip yorum atıp şey yapabilirsiniz. Aygın'ı da ben attım zaten, 51 saat önce attım bilgisini ama yarın, yani bu videodan sonra saat 5'te de onunla ilgili detayları vereceğim. Öğrendiğim bilgileri anlatacağım. Ne yaptığımı da size, yani aldığım Eigen tokenleri ne yaptığımı da o videoda söylemiş olacağım. Burayı da aktif kullanıyorum arkadaşlar, Twitter'ı. Buradan da dediğim gibi takip edebilirsiniz.
Okey. Siz de hani ne kadar kazandıysanız dostlar, eskiden girmiş olan 6 ay önceki videoyu izleyip kazanmış olan arkadaşlar da yorumlara yazsınlar. Sonuçta bir airdrop daha en azından ikinci aşamasından kazanmış olduk. Şimdi de dediğim gibi bu puan sisteminden de biraz kazanırsak belki de bakarsınız dostlar Aygın'dan bile fazla para kazanmış olabiliriz. Kriptoda hangi projenin hype yapacağı, tutacağı falan filan bilemiyorsunuz daha piyasaya çıkmadan. Yapalım dursun. Ama gördüğünüz gibi karşılığında alıyoruz genelde testnetlerin. Hadi bakalım dostlar. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere o zaman.